Evet arkadaşlar, şimdi Remzi arkadaşımızın e, iki bin bir karizmasının motor alt traves takozları hem yan sanayi takmışlar hem de e, kontrol ettiğimde yine farklı bir uydurma e, araçtan yapmışlar. Muhtemelen yine Toyota'nın takozunu takmışlar. Şu an arabamız hararet sıcak çalışıyor. Devir saatimiz de arızalı. O ayrı bir konu. Bakın şimdi su şişesini koyduğumda bakın rolantideki titremeye bakın. Yani bu şekil bir e, şey yapmak istedim. Bakın titremeye bakın. Yani ben şu an oturduğum koltukta acayip sallanıyorum. Şimdi ben takozları değiştireceğim. Orijinal kendi takozlarını takacağım. Yönüyle, demiriyle, balansıyla. Ondan sonraki duruma bir bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi alt traves takozlarımızı değiştirdik. Değiştirdikten önceki durumun videosunu çekmiştik. Şimdi bu da değiştirdikten sonraki su şişesi testimiz. Şöyle yapayım da yapıştırdım falan demeyin ha. <laughs> Bazı öyle sivri akıllılar çıkar. Yapıştırmışsın sen o suyu oraya der. Gördüğünüz gibi motorumuz sıcak. Rölantide çalışıyor. Hatta L P G'de, benzinde olsa daha da titreşim azalır. Şöyle üstten de çekeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, alt traves takozlarının titreşime etkisi bu denli önemlidir. Siz de takozlarınızı değiştirirken mutlaka arabanızın orijinal yönü, yüksekliği, takozların yüksekliği, şekli, kauçuk kalitesi çok önemlidir. Bunlara dikkat ederek mutlaka takozlarınızı alın. Ucuza kaçmayın, kaliteli malzeme kullanın kauçukta. Hem uzun ömürlü olur hem konforlu olur arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet.